Oğlum hiç çıkmıyor.
Sarıyer'in Başkanı Oktay Aksu! Sarıyer'in Başkanı Oktay Aksu! Sarıyer'in Başkanı Oktay Aksu! Sarıyer'in Başkanı Oktay Aksu!
Arkadaşlar, telefonları indirir misiniz?
Evet, biraz başkanımızın önünü açabilir miyiz? Yok.
Oktay Başkan! Oktay Başkan! Oktay Başkan! Oktay Başkan! Oktay Başkan! Oktay Başkan! Başkanım!
Başkanımız geldi. Oktay Aksu geldi. İşte başkan, işte örgüt, işte Cumhuriyet Halk Partisi, işte büyük başkan. Evet. Arkadaşlar, kürsüyü boş bırakalım. Arkadaşlar, kürsüyü önce.
Sarıyer, devam. İl Başkan Yardımcılarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlçe Başkanımız Sayın Mehmet Kubat.
Evet. Gerçekten çok müthiş bir heyecan, müthiş bir gurur. Sizlerle gurur duyuyorum. Gerçekten hepiniz hoş geldiniz. Değerli basın mensupları, değerli partililerimiz, değerli örgütümüz, o kadar heyecanlıyım ki, o kadar gururluyum ki, yani heyecanımı kelimelere dökmek çok zor. Yanlış bir şey söylersem şimdiden özür diliyorum. Ben buradan öncelikle selam vermek istediğim büyüklerimiz var. Hak, hukuk, adalet için Ankara'dan İstanbul'a 450 kilometre yürüyen Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu'ya selam olsun. Genel Başkanımız Özgür Özel'e selam olsun. İl Başkanımız Özgür Çelik'e selam olsun. Ve her yerde bizi çok güzel bir şekilde temsil eden 22 yıl aradan sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne Cumhuriyet Halk Partisi'ne kazandıran, tam yol ileri diyen Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na selam olsun. Aramızda çok değerli basın mensuplarımız var. İl başkan yardımcılarımız var. Eski ilçe başkanlarımız var. Eski belediye başkanlarımız var. Belediye başkan aday adaylarımız, meclis üyesi aday adaylarımız, meclis üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, sivil toplum kuruluşları, muhtarlarımız ve siz değerli örgütümüz. Hepinize selam olsun. 15 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını belediyemizde dalgalandıran Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Genç'e selam olsun. Ben çok iyi biliyorum ki şu an ekranları başından, sosyal medyadan belediye çalışanlarımız ve örgütümüzün burada olmayan tüm mensuplarına selam olsun.
Evet. Önümüzde bir seçim süreci var. Süremiz çok az. Ama gençliğimiz var. Enerjimiz var. Cumhuriyet Halk Partisi olarak, Sarıyer İlçe Başkanlığı olarak önümüzdeki 45 gün için sonsuz bir güçle çalışacağız. Örgütümüzle ilgili tüm çalışmaları yaptık. Saha çalışmalarımız hazır. Seçim irtibat bürolarımız hazır. Seçim koordinasyon merkezlerimiz hazır. Sandık örgütlenmeleri hazır. Eğitimlere en kısa zamanda başlayacağız. Bütün afiş, pankart, araç teminlerimiz hazır. Bizler sizinle birlikte sahada Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını belediyemizde dördüncü kez dalgalandırmak için hazırız.
İstanbul'da çiçekler açsın, gençler yarınlara güvenle baksın. Gülümseyen İstanbul.
Evet, değerli örgütümüz. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yönetim Kurulu Parti Meclisimizin onayıyla Sarıyer Cumhuriyet Halk Partisi adına Sarıyer Belediyesi Başkan Adayı olarak atanan Sayın Oktay Aksu'nun baba ocağına, Cumhuriyet Halk Partisi Sarıyer İlçe Başkanlığı'na gelişinizi kutluyoruz. Kendisine hoş geldin diyorum. Teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Sizlerle gurur duyuyoruz.
Hazır mıyız? Hazır mıyız Sarıyer? Coşkuyu görmek istiyorum. Büyük bir alkış görmek istiyorum. Hep beraber olmak istiyoruz. Hep beraber. Hazır mıyız? Karşınızda Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Oktay Aksu. Büyük bir alkışla. Haydi Sarıyer! Hep beraber Sarıyer! Hep beraber Sarıyer! Bayraklar havaya! Sarıyer'in başkanı var. Sarıyer Mustafa Oktay Aksu.
Başkanı bir alkış istiyorum. Coşku istiyorum. Şurada hep beraber büyük bir alkış istiyorum. Karşınızda Mustafa Oktay Aksu, Sarıyer Başkanı var mı? Cevap istiyorum. Sarıyer Başkanı var mı? Kim? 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 Karşınızda Oktay Aksu Başkan.
Evet.
Sahneyi boşaltabilir miyiz?
Evet. Yağmurlu bir hava olmasına rağmen bugün burada bizi yalnız bırakmayan siz değerli örgütüme çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Çok değerli parti meclis üyem Erbil Aydınlık, çok değerli il başkan yardımcılarım, değerli ilçe başkanım, ilçe yöneticilerim, önceki dönem ilçe başkanlarım, meclis üyelerim, kadın ve gençlik kolu başkanlarım ve yönetimleri, mahalle başkanlarım, muhtarlarımız, kıymetli parti emekçisi arkadaşlarım, akrabalarım, dostlarım, arkadaşlarım. Kısaca böyle bir günde beni yalnız bırakmayan büyük ailem. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Evet, değerli ailem. Yine burada hatırlarsanız bu kürsüde 3 Aralık tarihinde sizlere aday adaylık konuşması yapmıştım. Ve Sarıyer'in başkanı olmak için çok önemli bir yolculuğa çıkmıştık ve ilk adımını buradan atıyoruz demiştik. Hatırlıyor musunuz? Ve artık ilk adım attık, yürümeye başladık ve koşmaya doğru başlıyoruz ve maratona geçiyoruz. Bu kutlu yolculukta, bu mücadelede benimle yürümeye var mısınız?
Dostlarım, ülkemizin ve partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yolunda gururla, onurla, coşkuyla yol yürüyen siz kıymetli dava arkadaşlarımla burada buluşmaktan çok mutluyum ve gururluyum. Partimiz Merkez Yürütme Kurulu'nun önerisi ve parti meclisimizin onayı ile Sarıyer Belediye Başkan adayınız olmaktan da onur duyuyorum. Öncelikle beni bu göreve layık gören beni bu göreve layık gören başta Genel Başkanımız Özgür Özel'e, MYK üyelerimize, Genel Başkan Yardımcılarımıza, Parti Meclis üyelerimize, İl Başkanımız Özgür Çelik'e ve İBB Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na ve beni bugün burada aile ocağımda, baba ocağımda bağrına basan siz yol arkadaşlarıma gönülden teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, çok sayıda aday adayı arkadaşımızla çıktığımız bu demokrasi yarışının en başında hatırlar mısınız? Burada şunu demiştim. Hangimiz aday olursak olalım 31 Mart'a kadar hem İstanbul'u hem Sarıyer'i almak için canla başla çalışacağım demiştim ve size bu sözü vermiştim. 15 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi ile yönetilen belediye başkanımız Sayın Şükrü Genç'in Sarıyer'e kazandırdığı hizmetleri ve katkılar için komşularımız adına kendisine şükranlarımı sunuyorum. Sarıyer'e bugüne kadar sunulan hizmetleri daha üst bir seviyeye taşımak, devam eden projeleri sonuçlandırmak, Sarıyerli komşularımızın ihtiyaç duyduğu her türlü yeni hizmeti ve yatırımı üretmek için ben hazırım. Sarıyer'in Cumhuriyet Halk Partisi için önemli ve değerini hepiniz biliyorsunuz. Bundan 15 yıl önce halktan kopuk, kendi yandaşlarının dışında Sarıyerlere hizmet anlayışından uzak bir yerel yöneticilik anlayışına karşı hep beraber mücadele ettik. O günden bugünlere üretilen hizmetlerde başta belediye başkan ve yöneticilerimizin, meclis kadrolarımızın, çalışanlarımız ve tüm Sarıyerlilerin çok büyük emeği var. Değerli dostlar, Siyaset aynı zamanda bir bayrak yarışıdır. Bu bayrağı Sarıyer'de bugüne kadar kıymetle taşıyan Sayın Başkanımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu bayrağı 15 sene önce Sayın Başkanımıza emanet eden parti irademiz bugün bize emaneti teslim etti. Biz şimdi başkanımızın bıraktığı yerden daha yukarıya bu bayrağı taşıyacak ve zamanı geldiğinde bizden sonra gelene onurla teslim edeceğiz. Bizim siyasi anlayışımızda koltuklar ve makamlar halkındır. O makamların hiçbiri bizim için sonsuza kadar sürmeyecek. Bayrağı elden ele verebilmek gerekir. Dün ve bugün olduğu gibi gelecekte yine parti örgütümüz kimi uygun bulursa onu kendine başkan olarak seçecek. Biz de gururla onu destekleyeceğiz. Ne olursa olsun, evet, ne olursa olsun hiçbir şeyin birlik ve beraberliğimizi tartışılır hale getirmesine izin vermeyeceğiz. Sevgili dostlarım, komşularım, yol arkadaşlarım, Sarıyer'in çözüm bekleyen sorunları var. Sarıyer'de yaşayan komşularımızın dertleri var. Emeklisi, işçisi, ev hanımı, çocuğu, yaşlısı, yani genci, her birinin ayrı ayrı beklentileri var. Ülkemizin içinde bulunduğu siyasi, ekonomik ve sosyal sorunlardan Sarıyerlilerimizin de kendi payına düşeni maalesef alıyor. Sarıyerliler bizden hizmet bekliyor. Sizler bizden hizmet bekliyorsunuz. Bizden zor yaşam koşullarını değiştirmemizi istiyorsunuz. Sarıyer bizlerden mülkiyet problemini ehil ve güvenilir ellerde çözmemizi bekliyor. Yarın yine Büyükşehir'de olacağız. Sarıyerli doğasının, yeşilinin korunmasını istiyor. Sarıyer'in ve komşularımızın ihtiyaçlarını biliyorum, sorunlarını biliyorum. Çözeceğiz, merak etmeyin. 16 milyonun başkanı Ekrem Başkanımızla el ele vereceğiz. Omuz omuza yürüyeceğiz ve Sarıyer'i daha güzel yarınlara hep birlikte taşıyacağız. Hiç merak etmeyin. Buradayız, biriz, iriyiz, diriyiz ve yine kazanacağız.
Sarıyer'de adil, eşit ve nitelikli hizmet anlayışını en yükseğe taşıyacağız. Şimdi yolun başında birkaç konuya değinelim. Troll cephesi hakkımızda yalanlar üretiyor. Diyorlar ki Oktay Aksu Sarıyerli değil, ithal adaydır. Diyorlar ki Oktay Aksu seçildiğinde belediyeden işçileri çıkaracak, işten atacak. Diyorlar ki Oktay Aksu sokak hayvanlarını sevmiyor. Ve diyorlar ki Oktay Aksu Kartal'dan kovuldu. Şimdi biz bu yalanların hangisini düzeltelim? Hangi birine cevap verelim? Bu nasıl bir hırstır? Bu nasıl bir vicdansızlıktır? Geçmişte Kurtuluş Savaşı'nın muzaffer komutanı, ömrünün 40 yılını cephede geçirmiş İsmet İnönü için asker kaçağı demişlerdi. Şimdi de mesleği veteriner hekim olan Oktay Aksu'ya hayvan sevmiyor diyorlar. Yıllarca alanlarda, direnişlerde, siyasette işçi hakları için mücadele eden Oktay Aksu'ya işçileri işten atacak diyorlar. Ben 1 Mayıs'larda DİSK'in bayrağı altında kaç sefer yürüdüğümün sayısını bile hatırlamıyorum. Bize bunu diyenler acaba bir kere o bayrağın altına girmişler mi, onu onlara sormak istiyorum. Kardeşini işe almadım diye benim için duvarlara defol yazıları yazan bir kişinin bu davranışını bile bile beni sizlerin gözünden düşürmek amacıyla kovuldu diyebiliyorlar. Ve Sarıyer'de yaklaşık 20 yıldır komşularıyla yaşayan Oktay Aksu'ya da ithal diyorlar, dışarıdan diyorlar. Ben bunu sizlerin takdirine bırakıyorum. Arkadaşlar, siyaset bu kadar ucuz olmamalı. Bunun yarın da var. Çamur at, izi kalsın anlayışını şiddetle reddediyorum. Hatta ömrünü mücadeleye adamış, 3 dönem belediye meclis üyeliği yapmış ki bunun 2 dönemini büyükşehir meclis üyeliği yapmış, il başkan yardımcılığı yapmış, belediye başkan yardımcılığı yapmış, belediye başkan vekilliği yapmış bir kişiye de insanların gözünün içine baka baka liyakatsiz diyorlar. Ben tüm bu söylenenleri sizlerin ve Sarıyerli komşularımın vicdanına bırakıyorum.
Tüm Sarıyerli hemşehrilerimizin şunu bilmesini istiyorum ki ben de uzun yıllardan beri Sarıyer'de yaşayan bir arkadaşınız, bir kardeşiniz olarak ben Cumhuriyet Halk Partili Mustafa Oktay Aksu hiçbir zaman partimin doğruları dışında hareket etmedim. Partimin bana verdiği tüm görevleri layıkıyla yerine getirdim. Çok şükür bugüne kadar bunları yaptım. Ve ne ailemin, ne Sarıyerli komşularımın, yani sizlerin, ne de parti örgütümün başını öne eğmedim. Partime ve örgütümüze kazandığım deneyim ve tecrübelerimi ilçeme hizmet etmek için kullanma fırsatı verdiği için de minnettarım. Adil, eşitlikçi, şeffaf ve ötekisi olmayan bir Sarıyer için hepinizi var gücünüzle çalışmaya davet ediyorum. Şimdiden tüm yol arkadaşlarımıza destekleri için teşekkür ediyorum. Birlikte çıktığımız bu yolda ilçemizi hep birlikte yöneteceğiz. İstanbul'umuzun incisi Sarıyer'de hep birlikte bir kez daha tarih yazacağız. Ve tarihimizi yazarken kimsenin diline, dinine, rengine bakmayacağız. Mevlana da bizim, Hacı Bektaş Veli de bizim, Pir Sultan Abdal da bizim, Yunus Emre de bizim. Hem Sarıyer'de hem İstanbul'da seçimi kazanarak Cumhuriyet Halk Partisi sosyal belediyecilik anlayışını taçlandıracağız. Cumhuriyetimizin 100. yılında Sarıyer'i hep beraber bir kez daha başarıya ve zafere taşıyacağız. Ve hep beraber başaracağız, başaracağız, başaracağız.
El ele. Başkan adaylarımız, başkanımızla birlikte kadın kollarımız, gençlik kollarımız, dostlarımız, gönül sevdalıları, cumhuriyetçiler hep burada el ele.